Vektör, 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 Vektör. Vektör'ü belşika nübe. Vektör'ü aman yaptım Vektör'ü. Vektör şuna bak. Ya gir git şuradan ya. En nefret ettiğim giriyor Tokyo'ya pusuyorlar. Yani niye pusmak yani niye? Allah'ıma yirmi bir defa şey indim Tokyo'ya. Hepsinde de öldüm. Sana gel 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 gel. Birisiyle tanıştıracağım seni bak. Victor bu. Bak geliyor geliyor ya. Kodum gibi yapıştıracağım seni duvara gerçek hayatta görürsen beni böyle, böyle bir göz, bu gözlükle. Bak şimdi sana bir tane hareket yapacağım. Onu hiçbir yerde görmemişsin. Ya bunlar ne? Bunlar tırt gelir geçer.
Sen bu maskeyi gördükten sonra kaç.
My timeline starts here.
Dur yapıyorum. Bendeki hareketi yap al hesabımı. Yok.
I will cut you.
Lan oğlum bunda firavun da vardır ha. Tak tak firavunu tak.
Ya bırak bu botta ne olacak? Bu fakir anasını satayım ya. Oğlum Victor'lar.
Money goes that, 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 six shots, I can get back.
Bak sizi önümde gör.
All that chit chat, chit chat, rip, rap, rip, rap.
Al sana.
My niggas ain't into that. Niggas don't got, but he ain't on shit. I got like fifty rounds of in the clip.
Adam.
If I go to jail, nigga, I plead the fifth.
Seni karşımda görürsem var ya Victor.
Uh, mommy still gon' love a kid, nigga tryna lock me up and give me a bit. Uh, I like nigga, fuck a
O herkes